Ay. Oy oy. Hı. Ay. Ay. Heh. Bir tepsi yedik vallahi biz. Namaz mı kılıyorsun kız?
Yok yok.
Niye cevap vermiyorsun ya?
Yok. Çocuk ağlıyor herhalde da.
Ha, kimse yok mu evde?
Var var annesi evde.
Evet tamam.
Evet.
Oy.
Evet.
Aha. Anam bir ağırlık çöktü bana.
Niye ben mi ağlıyorum çocuklar?
Yo sen geldin ya. Herhalde biri gelecek. Ay. Ay. Şu odada hırkalıyım sırtıma ya. Ama yıkamışım hırkayı da. E şey. Ana ıslak ıslak kurumamış. Oy.
Hangisini?
Hırkamı.
Ha.
Oy.
Islak mı giydin?
Yok giymedim ya. Az daha kurusun.
Ana! Ana!
Bak sana kimi getirdim.
Aa! Ana!
Çünkü ben seni getirdim.
Ben seni getirdim.
Bak ağırlık çöktü geliyor.
Ben seni getirdim.
Sen demedin mi Semih ablayı görmeye gideceğiz?
Ana ayağıma basma.
Ha! Ben getirdim seni.
E sen Semoş'u görmeye gelmedin mi? E tamam ben getirdim seni.
Ha! Hayır ben getirdim.
E sen yolu bilmiyordun.
Orman yolundan getirdin beni.
Ha, e, orman yolu.
Ha!
Bilmiyorum orası şimdi.
Geç seni de dur yanına yattım.
Onu karıştırma.
Ha geç oraya.
Tamam ben geç.
Ben, ben getirmedim mi seni? Ne yalan söylüyor Semoş'a?
Ano.
Oo.
Ha! Semoş.
Ana.
Ana.
<laughs> Ana.
Ana yeni mi düşürdün la?
<laughs>
Ana uy.
Ben balayı yaşıyorum şimdi. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Banyo.
Enişte ne haber?
<laughs>
Reşit enişte.
O değil o.
Bıyıkların ne zaman keseceksin? Kim o?
Sen Reşit enişteyi, Reşit enişteyi sen böyle mi tanıyorsun?
Ana.
Ha bu çatalı, çatalı görüyor musun çatalı?
Kız elmas sen misin? Nerede?
Burada.
Hani?
Karnını açma.
Gözünün içine sokarım çatalı.
Gözüm aşağıda mı benim?
Sen, o mu getirdi seni?
Ha ben getirdim.
Ben onu getirdim.
Ben getirdim seni.
Alo, alo.
Yalan söyleme.
Tamam tamam sakin ol.
Ha, ne yapıyorsun?
Sakin. Ne yapayım be? Ne dedi, ne dedi sana?
Ne oldu kız?
Dedi ben Semoş'u çok özledim, beni götür.
Ha.
Ben de söyledim tamam hadi gel gidelim.
Baktım yol kenarından gidiyor. Bacağımı göstermemle durması bir oldu.
Ha, tırda mıydı?
Yok.
Ne kamyonda?
Ha, kamyonun farı girmişti.
Ha.
Bir şey parladı.
Pakize seni ben rüyamda <laughs> gördüm.
Ne gülüyorsun ha?
Seni rüyamda gördüm.
Nasıl gördün?
Ve sana kamyon çarpmış.
Ha!
Ondan sonra sen Allah korusun da ölmüşsün.
Aa!
Oy dur be.
Sonra ne olmuş? Çek elini.
Sonra
Heyecanlı anlat. Çok heyecanlı oluyor.
sonra cenaze <laughs> kalabalık.
Aa, kaç kişi vardı? Ne gülüyorsun kız?
Sonra mezardan böyle bir ışık geliyor.
Evin ışığı yanıyor ya.
Yok yok.
Ha.
Kamyonun farı senin arkaya. <laughs>
Aa! Ayıp, ayıp denir mi? Öyle. Ayıp kız.
Rüya işte ya Pakize.
Büyük müydü, küçük müydü?
Şeyime <laughs> onu sana sormak <laughs> lazım.
Ben hissetmedim.
<laughs> Oy Allah yarabbim.
Şeyine mi?
Kız dur. <laughs> Şeyime.
Şey mi evde?
Oy.
Ha, sen ne içiyorsun?
Çay.
Hani bağ yok mu?
Var, aç mı karnınız?
Yok, biz yedik de geldik.
Hayret, Pakize ilk defa tok geldi.
He?
Ha, ben dedim o çayı oynamaz dedim.
Ay.
Yo- yolda tutturdu döner yiyeceğim, döner yiyeceğim. Bizi götürdü dönerciye rezil etti. Dönerciyi dövdü.
Aa, niye dönerci laf atmıştı buna?
He? Yok benden niye para aldı diye.
Aa. <laughs> Öyle mi Pakize?
Yalan söylüyor. O kavga etti adamla benim için.
Niye?
Adam bana bakıyormuş oturdum da.
Ha.
Ha, sen benim yanımdaki bu güzel kıza nasıl bakarsın dedi. Dayak yedi sonra. Ben kaçtım.
<laughs>
Hiç dokunmadım. Çok fena dövdüler.
Ana izledin mi?
Ha ha.
Kenardan nasıl izledin?
Böyle baktım direğin yanında.
<laughs> Nereye vurdular lan?
<laughs> Böğrüme vurdular.
Allah.
En son adam bir odun yağlıyordu elimde.
Aa.
Ha bu yapmayın abi dedikçe.
<laughs> E.
Kepenkleri kapattılar, orada göremedim.
Ana iyi seni yakalamadılar.
Ha.
Aynen. Ana. Sen her gün gelecek misin Pakize buraya?
Gelmeyeyim mi?
E gelme tabii.
Niye?
E ne bileyim ben dün, dün kaçtın ya iş yapmadan.
Ne bileyim ben. Ha.
Ha.
İşim vardı.
Hep işim var zaten işine gelmeyince.
Ha, sen niye mi oturuyorsun?
Ay yapma. Oy çay var elimde.
Dün sen işe geleceksin diye pancarı yapmıştı, sen gelmedin.
Ha.
Ha ha, ben gittim pancarı.
Getireyim pancarımı yiyeceğim.
Ben pancarı ağzına yuvarım seni.
Ana.
Ay.
Bu benim donum mu?
Yok be, sen donun benden arasın. Pis kokmuş seni.
Ne bileyim hep benimkileri giy ya.
Kim?
Sen.
Allah Allah, sen benimkileri giymeyesin.
Olur.
Sen ne güzel olmuşsun böyle maviş maviş.
Elleme kız dur, yanlış anlayacak uşak.
Dik dur, dik dur.
Duramıyorum yere bak ya.
Niye? <laughs>
Gözlerim kayıyor ya.
Allah yarabbim. <laughs> Ay vurma ağzını.
Kalk çay git oturma öyle. Küp taşı gibi oldum bak. Kalk.
<laughs> Yoruldum yoruldum.
Kalk çık oradan.
Sen git koy çayı.
Sen koy. Anam.
Nereye?
Ha. Anam. Ne yapıyorsun be? Elmas. O ne kadar bir şey kımıldıyordun böyle. Böyle yapıyor ya. Dokunma. Dokunma bana diye böyle yapıyor ya.
Nerede?
Yapar.
Üçüncü kattan.
Allah yarabbim.
Senin dairen ora.
Orta kat.
Bizim bizim.
Ha.
Karıştı. <laughs>
Karışır öyle arada.
He.
Merzifon çal, elleme kız, çocuk var burada. Ne oturuyorsun lan peşe satar gibi? İndir ayağını terbiyesiz. Ha.
Sen bunu nasıl güvenip de geldin?
Değil mi, tipe baksana.
Vallahi yolda az kalmıştı, bizi götürüyordu.
Ah Nilcan, Allah Allah.
Ha.
<laughs> Oy. Hele. Ne bakıyor?
Sağa bakmıyor ki.
Döndürük göz. Oy. <laughs> Allah.
Tutak verin beni.
Ha, saz mı çalacaksınız? Yavaş. Ha.
Ben çalayım. Kim söylesin? Elmas'tan söyle.
Fırat söylesin. Fırat, Fırat gel otur buraya.
Benim sesim güzel değil.
Ha. Hadi Fırat söyle.
Benle Pakize beraber söyleyeceğiz.
Ha tamam. Pakize Can, gerisi heybet.
Güzel söylemezsen çalmama.
Tamam sen söyle başla, ben de seninle beraber söyleyeceğim.
Yok neden başla? Sen söyle bir başlığını ben devam ederim orada.
Yüzüm Elfida'yı biliyor musun?
Yok biz geçen bahçeye ektik bu fidanları. Kalmadı ondan.
Tamam o fidandan bir tane söyle hadi.
Hangisi?
Yüzüm geçmişten kalan aşka tarif yazma.
Ne var lan yüzünde? Ne gülüyorsun Semoş? Boya mı kalmış?
Hem fazla makyaj yapmışsın.
<laughs> Dağlar dağları çal.
Anam geliyordu zaten elime.
Dağlar dağlar. <laughs>
Ağlasana bana. O mu o?
Ha, ha.
Ha.
Gerisi yalandan ağlar. <laughs> Hadi Fırat sen patlat o çalsın uyum sağlar o.
Yüzüm geçmişten kalan, aşka tarih yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzüm kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi, şimdi sana benden zamanı sızdıran. Şımırtılmamış aşkın, sessizliğe yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların. Elfida, bir belalı başımsın Elfida, beni fark etme sakın, omuzumda izi bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın.
Başka söyledi bir tane daha. Ben vermedim bunu. Yavaş söyleyen yetişemeyen bu. Çok yavaş söylüyor ya.
Hadi.
Ha.
Ayrılık hasreti kâr etti cana, kâr etti cana. Seher yeri sevdiğimden bir haber, seher yeri sultanımdan ne haber. Bülbül gibi bağlamışım yar ele, yar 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 ele. Ayrılık derdine nedir çare?
Allah seni kahretmesin.
Deli loy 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 loy. Güzel yarim esmer.
Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için, esmer bana.
Ölürüm esmer için. Alem bana düşman.
Ay.
Dırı dırı. Dın dırı dırı dın dın dırı dın.
Ay. Ay kahretsin. Allah seni kahretmesin.
Dın dırı dın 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 dırı dın. Dırı dın. Okusana la.
Öte doğru, bana bak.
Vallahi vururum buradan ha.
Öte doğru bakarak çal, öte doğru bakarak.
Soğan geldi gözüme yanıyor. Yaşlar akıyor gözümden.
Ay. <laughs> Ay Allah seni çok yaşasın.
Dur olmayan ateş eşeğe. Do, sikle sorla. La siktir solla. Do olmuyor.
Allah. Şeyi söyle.
Mila solla siktir. Nereye?
Hadi.
Silla sol.
Isabella. <laughs> Isabella.
Seninle sabah Bella. Yarın sabah Nutella. Isabella. Sıcak ekmek Nutella. Oh yeah. Oldu mu?
Allah Allah.
Çok güzel.
Odada biri mi var lan şikeniye?
<laughs> Yok yok.
Ha?
Reşit eniştem var.
Isabel! Seninle gece ışıkta ben! Gece! Dur!
Allah yarabbim.
Ana! Dur la! Şeyim düştü.
Şey işte.
Dur la!
<laughs> Uy. Manyak ya.
Ha? Nerede kaldı?
Isabella. <laughs>
Isabella! Bize gel la! Niye gelmiyorsun oğlum la?
Allah'ım yarabbim.
Başka ne söyleyeyim?
Ay.
Isabella.
Kaşlarının arasından domdom kurşunu.
Kaşların arasına simit attım uçaca. Az mı aldırdın kaşları?
<laughs> Olmadı.
Isabel!
Bize geldi. <laughs>
Az bize gel!
Ay Allah yarabbim. Manyak ya.
Ha.
Sonra da bize gel! Diri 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 diri.
Şş, bana bak.
Ha.
Banyoda yüzük var. Eğildi aldı. Isabel de. <laughs>
Senin şarkıcı ruhun yok Semoş. Hiç beğenmedim ben.
Aa. Tabii tabii beste yap onu sen hadi.
Isabel! Ne diyeceğim?
Ha.
Ha. Isabel! Sabahları bize gel!
Mutfağı, banyoyu süpür gel. İzabel, İzabel, İzabel. Oldu mu?
He, çok güzel, çok güzel söylüyor.
Sabah erken kalkar, İzabel'le kahvaltı yapar.
Onu gören korkar.
Nutella sürer İzabel.
Ay.
Öyle miydi o?
Ne bileyim ben.
Öyleydi. Ne bileyim ben. Ha.
Ay. Hadi çal çal hadi güzel.
Ne çalıyorum? Hadi bir şey de çalıyorum ben hadi.
Sar çal.
Kaşların arasından dom dom kurşunu değdi, dom dom kurşunu değdi. Bir avcı vurdu beni, bin avcı yedi beni. Ah dedim ağladım, yaremi bağladım.
Bağladım.
Egdi yar boynun eğri, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, dom dom kurşunu değdi.
Dam dam kurşunu değdi. Tamam yeter.
Gel gel gümrü gel.
Hiç güzel söyleyemiyorsun sen. Ben beğenmedim.
E söyle işte, güzel söylüyor. Sana söyleyecek.
Ben beğenmiyorum.
Sen beğenmezsin.
Canlı canlı. Semoş çok heyecanlı. Akşama pancar var mı? Pancar yoksa küstüm. Semoş'a pancar suyu süzdüm. O kadar.
Devam devam. Geliyor.
Yoruldum ben ha. Çok güzel söylüyor.
Ne yaptı da yoruldun ha güzel.
Hadi gel. Al sen çalamaz.
Ben çalamam. Çalamam.
De ben çalarım senin yerine.
Çalam, çalamadığım şey çalayım deyip de yalan söylüyorum.
Ne güzel çalıyor parmaklarım dert görmesin. Tüh. Ma Maşallah bana.
Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. <laughs> Gözümün kararı belli olmaz.
Ee, hadi söyle la.
Ay.
Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çalan gönül derde dayanmaz. Şafak söktü Yine sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz.
Öte bak, öte bak.
Çağırırım sunam, sesim duyulmaz.
Ne yapıyorsun la?
Uyan sunam uyan uyan, derin uykudan. Çektim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden.
Suna!
Sunam
Ulan la!
uyan, derin uykudan.
Semoş git kaldır şunu!
Uyuyor mu?
Git kaldır!
Uyuyor mu?
Ha!
Ana bakayım hele.
Ağlama la, gelecek gelecek, Suna gelecek o sana. Ağlama!
Tamam. Ben gönlümü sana verdim, pare pare yola serdim. Vakitsiz bir dara düştüm, gelmedin yar, gelmedin yar. Dağlar dağlar sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana. Yol beklerim, gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun. Dağlar dağlar sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana.
Dağlar dağlar, sözüm var sana. Aha!
Yol beklerim, gözüm yollarda, gelmez oldu, gelmez oldu.
Dur la! Ağlama ağzına yuvarım ha.
Tamam ağlamıyorum.
Yeter be ben. Gideyim artık, ellerim ağrıdı.